Selamünaleyküm Car Sound Ambiyans takipçileri. Aracımız Audi A3. A3'lere biliyorsunuz özel işlem dediğimiz bizim kendi geliştirdiğimiz sistemden bizim sadece uygulamasını yaptığımız 4 kapı, kapı ceplikleri, ayak aydınlatması ama bu aracımıza ayak aydınlatması uygulaması yapmadık. Ön göğüs olarak uygulama yaptık. Auto sisteminde tünele girdiği zaman yanar, çıktığı zaman söner veya manuel olarak parklardan yakıp buradan da kapatabiliriz istediğimiz zaman veya kumandadan da kapatabiliyoruz. Buradan istediğimiz rengi seçip bıraktığımız zaman bıraktığımız yerde kalır, bıraktığımız şiddette kalır. Şiddet olayını kısıp açabiliyoruz buradan. Yükseltebiliyoruz. Gayet şık ve Audi'lerde güzel duruyor. Bir de Audi'lerde en güzel beğendiğim noktası şu bölümün altında kaldığı için herhangi bir şekilde rahatsızlık da vermiyor. Gözde alma durumu yok. Aynı şekilde ön torpidonun da sadece arabanın içerisine binen arkadaşlar yanında çat bir tünele girdiği zaman, yandığı zaman çok da güzel oluyor. Bunlara biz havalandırma da yapıyoruz ama bu arkadaşımıza yapmadık. Daha sonra başka bir zaman inşallah onları da yapacağız. Bakın arabanın içerisindeki güzel şıklık inanılmaz derecede güzel oluyor. Tavsiye ederiz aracı olan arkadaşlarımızın Car Sound Ambiyance'la irtibata geçsinler. En iyi şekilde kendi araçlarında bu şekilde arabanın içerisinde mutlu mesut böyle Ankara moduyla hareketli bir şekilde <laughs> cuppa cuppa giderler kardeşler. <laughs> Arkadaşlar yeni yeni araçlarla sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Aracımızın sahibi sizlerle demeyelim, ne diyelim ona? Şey olmasın. Ha, konuşmak, çıkmak istemedi.
Çıkmak istemedi kameradan yani.
Çok <laughs> medyaya bulaşmak istemedi.
Sizlere fikirlerini söyleyecek mi?
<laughs> Ama arkadaş da mutlu oldu. Biz kendisinin mutluluklarını da size iletelim. Gayet güzel olduğunu, beğendiğini söyledi. Allah'a şükürler olsun. Daha beğenmeyen bir müşterimiz olmadı.
Hakikaten daha hiç çıkmadı yani.
Daha çıkmadı. Ya ben beğenmedim, işte eski haline geri getirelim falan diyen olmadı Allah'a şükürler olsun. Ne bunda olsun, özel işlemlerimizde olsun, ne de universallerimizde olsun. Gayet şık ve güzel oldu. Bakın burada da şöyle arka taraftan da bir görüntü verelim. Bu da Passat B7 Vaillant modeli. Bu da çok şık oldu. Bunlara orijinal işlemler dediğimiz şekilde üst taraftan geliyor. Gayet şık oldu. Evet, Car Sound Ambiyans takipçileri, yeni araçlarla sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Bu arada şeyi hatırlatmak istiyorum. Kaç yerde de arkadaşlarla denk geldik de bu GTA formundan dolayı abi diyor, daha sonradan diyor biraz daha meşhur olduktan sonra diyor şey olmasın diyor, telif melif yemeyin diyor inşallah. <laughs> Biz de inşallah diyoruz ama bakalım inşallah öyle bir sıkıntı yaşamayız. Bununla ilgili bakalım. Güzel oldu. İyi bir yorumlar da alıyoruz bunlarla da ilgili.
Dikkat çekiyor.
Aynen. Ben Car Sound'dan Kubilay Kestek. Kamera arkasında size bu editleri hazırlayan kardeşim Nuri Çakmak yeni tişörtüyle <laughs> yeni tişörtüyle dur ben göstereyim. Yeni tişörtüyle şöyle aynen arka taraftan doğru don't panic, bana gerek yok biz <laughs> bu şekilde yeni tişörtüyle sizlere yeni yeni editler yapmaya devam edecek. Hepinize hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.